Bugün sizlerle birlikte. Oha, Türkçe var. Ne oldu? Save dosyası falan var lan, ben bunu bir şey diyeceğim. Biz en baştan başlayalım bence çünkü. Çok fazla ses var, o yüzden alalım. Kulağımızı şey, oruç tutuyorum, ne fazla küfür etmeyeceğim. Lan ne oluyor lan? Yalnız bu oyunu özlemişim ben he. Şşş. Oğlum niye otuz F P S alıyorum ben burada ya? Yavaştan şöyle bir ses açalım. Yalnız bu oyunda böyle bir sıkıntı falan olursa
İki elin vallahi yakanda olur, haberin olsun. Buraya yazıyorum.
oy ballalar, ne yapıyoruz lan? Özlemişim lan sizi. Zing zing. Anne anne lan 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 silah çıkarttı orospu. Ana hileler var dur. Ama yok ya. Amına koyayım böyle şey ya. Bir dakika. Lan Ramazan Ramazan ne elindeki ne lan öyle? Ah günah habibi.
De kafamız da güzel, nasıl güzel.
Ya bak şerefsize bak ya. Tamam C J, tamam tamam çık lan çık. Sal beni. C J sal beni lan. Ama harbi özlemişim. Ananın lan kontrollerini sikeyim bu oyunda. Yine küfür ettik. Tövbe estağfurullah. Adam da öldürdük. Günah üstüne günah. İki ikisi combo yaptık ya günah olarak. Bu oyun ben ta ama yalnız her şeyi atmış lan. Diyeyim ben bu oyunu silerken ee, dosyaları falan kaydetmiştim. Bulut atmıştım. Ama harbi lan yavaş amına koyayım. İneyim arabadan bak vlog yapacağım. Ramazanlar. Amına koyayım. Amına. Uyuşturucu falan. Ama oğlum hop ne lan? Bir şey diyeceğim. Orada bir görevler falan var. Selfie mi? Ana. <laughs> C J ne yapıyorsun lan? Testere. Testere iyidir. Demin yaşananları olmamış gibi düşünelim, tamam mı? İki tane adam yattı oraya. Allah'ın izniyle. <laughs> Ramazan Ramazan ne yapıyoruz ya? İnsan eti kesiyoruz. <laughs> P C gibi olmuş bu arada. Ben mod, modladım bu oyunu. İşte grafik modu falan kurdum. Aynı P C gibi yaptım yani. Bundan önce bunun grafikleri yar
İki metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya. <laughs>
Y ile başlayan bir organ gibiydi. Dur, araba durmuyor. Fren tutmuyor arabanın ya. Arabanın sahibini ışınlanma diyor. Işınla beni. Ananı lan oraya değil ama. Dört yıldız da Y ile başlayan organı yedik. Ya dayı vallahi ben bir şey yapmadım ya. Sen benden ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun lan? Falan biraz en manyak adam olabilirim. Silah oğlum ne yapıyorsun?
Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor?
Kuşlar mı burada? Ya burada nasıl çıktın lan sen? Eve ya hocam. Hocam. Eve gideceğiz ya dur.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Eve gideceğiz lan, eve gideceğiz diyorum. Amına amına. Silah aldım. Yarrağı yemediniz mi? iki, iki. Arkadaşlar ben bu oyunu bir modlayıp geliyorum. Hile falan açacağım. Abi Ramazan Ramazan niye hile açıyorsun? Amına San Fierro'ya gelmişiz ya.
Amına koyayım.
Nereye, ne ara geldik buraya? Araba, uçan araba ha. Ha, lan lan oğlum araba jet gibi gidiyor. Lan çarpacağız. Lan oğlum araba gitti. Lan araba söndü am. C J'nin evine doğru, C J annesinin evine doğru şöyle bir sürelim ya. Bırak oğlum. Amına koyayım. İşte bastım. Sonra zamanlama gerekiyor bunun için.
Ne oluyor şu an? Kaçıncı kattayız biz? Hangi gölün yedinci katında mıyız? Ne ara düşmüyor? Lan saat on oldu, arabayla düşmüyor ya. Yalnız biz nereye çıkmışız ya? Araba G T A beşe döndü. Bir dakika bekleyin, ben bu oyuna mod kurup geliyorum. Tamam bekleyin. Gitmeyin bir yere. Merhabalar. Yeniden merhabalar. Bu kim lan?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Lan neredeyiz biz ama? Oy yalnız altmış F P S'e bak, ne oluyor lan? Ya taşak geçiyorsun ya. Yine kurmadı mı? Ya bak senin gibi oyunun. Senin gibi oyunun ben.
Amına koyayım.
Bak gene öldü. Hay anasını.
Hay anasını satayım ya.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ha? Oğlum bak on iki köyün ağasıyım.
Amına koyayım vallahi.
Bak on iki köyün ağasıyım. on iki köyün ağası. Lan oğlum bir dur amına konuşuyorum seninle burada ya. Bak karıyı da böyle memnun ettik. Amına kodum. Bak yine yakalandık. God no bro. Şu karıyı döveyim mi? Gel. Amına gel. Niye geliyorsun? Amına kodum. Ne geliyorsun lan? Ne? Ha. Yalnız bak bu üçüncü denemem. Bu da olmazsa.
İki elin vallahi yakanda olur, haberin olsun.
Hadi bismillah. Ya hay ana.
Hay anasını satayım ya.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizi.
Hilesi oyna, hileli oyna, oyna, ay, ay, ay.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bok bokuna sana neresin dedik şu an ya. Siyasete bak ha. Şimdi göreve girmiyor amına.
Ananızı bacınızı sikeyim lan sizi.
Ben ne yapacağım ben bu oyunu amına koyayım? Niye indirdim ben bu oyunu ya? Göreve girilmiyor. Hile açılmıyor. Burada koşulmuyor. Niye koşulmuyor burada? Sokarlar böyle hayata. Amına kodumu. Ülkeyi ayağa kaldıracağım. Ben burada rahat edemiyorsam kimse rahat edemez. Lan ben rahat edemiyorsam kimse rahat edemeyecek. Aaaa, lan kimse siktir eğilim ateş etmem ya. Kimse siktir eğilim lan ben ha? Değil miyim lan? Amına öldüm. Ya bu oyunu ben rahat edemiyorsam bu oyunu ben tam.